Nabzımız yükseliyor. Elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Mutluluktan uçuyoruz. Tabaklar hazırlanıyor. Usta işi dokunuşlarla en iyisine ulaşılıyor. Burası İstinye Üniversitesi. Burada öğrencilerimiz edindikleri bilgi ve becerilerin yanı sıra yaşadıkları deneyimlerle hayata hazırlanıyor. O deneyimler bazen eğlenceli anılara dönüşüyor. Ve tüm bu deneyimlerin sonucunda hepsi alanlarında en iyisi olma fırsatını yakalıyor. Burası, Liv Hospital ve Medical Park'ın gücüyle kurulan İstinye Üniversitesi. Teknoloji ve sanatı da kapsayan aktif öğrenme imkanları ile öğrencileri için en iyisini hedefleyen bir üniversite. Birçok kulüp etkinliğiyle öğrencilerinin gelişimini her konuda destekleyen sosyal, dinamik, aktif ve kapsayıcı bir üniversite. Burası İstinye Topkapı Kampüsü. İçerisinde barındırdığı fakülteler ve son teknoloji laboratuvarlarla öğrenciler için en iyi imkanları sunuyor. İstinye Üniversitesi Vadi Kampüsü ise sosyal yaşamın tam merkezinde. Eğitim imkanlarının yanı sıra sosyal ortamıyla da hayatınızı dilediğiniz gibi yaşayacağınız bir üniversite. Burası 50'den fazla uluslararası anlaşması olan, öğrencilerine uluslararası değişim ve staj programları sunan, 87 farklı ülkeden gelen öğrenciye ev sahipliği yapan bir üniversite. İcat yapacakların, sanata yön vereceklerin, hayat kurtaracakların adresi. İstinye Üniversitesi. Doğru tercihin adresi.